Hayırlı günler arkadaşlar. Gelinciklerimizi şerbet yapımı için toplamaya başladık. Nisan sonu Mayıs gibi çiçek açmaya başlayan narin gelincik çiçeklerimiz şerbet olacaklar. Çok faydalı olan gelincik çiçeğini bugün şerbet yapımında kullanacağız. Daha sonra faydalarını ayrı bir videoda sizler için anlatacağım inşallah. Şerbetimiz için biraz da çikolata nanesi topluyoruz. Siz taze nane de kullanabilirsiniz. Aroması yüksek olan çikolata nanesi benim tercihim.
Merhaba arkadaşlar. Gelinciklerimizi topladık. Tam şimdi gelincik zamanı. Gelincikten reçel de yapabilirsiniz. Reçel yapımı için leylak reçeli yapımına uygulayabilirsiniz. Şimdi biz şerbet yapacağız. Gelinciklerimizin şu siyah kısımlarını isterseniz temizleyebilirsiniz ama ben temizlemeden yapıyorum. Çok da lezzetli, güzel oluyor. Aslında gelincik kokusuz ve tatsız bir çiçek. O yüzden biraz kendimiz tatlandıracağız. Bunun için bahçeden çikolata nanesi topladım. Çok yoğun aroması olan, diğer nane ile kardeş olan, fesleğenle kardeş olan ikisinin arası bir bitki diyebiliriz. Çok güzel kokusu var. Şimdi hepsini yıkayıp tencereye alacağız. Şimdi ıslatmışken size de göstereyim dedim. Gelinciklerin şöyle minik minik tohum kısımları, tomurcuk kısımları var. Bunları dikkatli yıkıyoruz. İçine geçse de hiçbir zararı yok bunun. Güzelce süzdür, süzdüreceğiz zaten şerbeti yaptıktan sonra da. O yüzden güzelce yıkayıp şimdi tenceremize alıyoruz. Ölçüyü vereceğim. Şimdi gelinciklerimizi yıkayınca ben ölçtüm. Bir su bardağı gelinciğimiz geldi. Bir su bardağı da şeker kullanacağız. Şimdi bir su bardağı şekerimizi boşaltıyoruz. üç su bardağı suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi üç su bardağı su ekledik ama isterseniz bir su bardağı daha ekleyebilirsiniz. dört. dört olabilir. İsterseniz şekerini azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu tamamen kendi isteğinize kalmış. Şimdi ocağımızı alıyoruz. Yarım limon içine sıkacağız. Ya da üç dört adet limon tuzu. Evet, gelincik şerbetimiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi simsiyah bir suyu var. Şimdi içine biraz limon sıkıyoruz. Ve yarım limon atabilirsiniz içine.
Şimdi gördüğünüz gibi limonun limonu sıktığımız andan itibaren renk kırmızıya dönmeye başladı. İşte tamamen bu limon aromasıyla rengi kırmızıya döndü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu da size çekmiş oldum. Ee, çiçek reçellerinde ve çiçek şerbetlerinde limon ve limon tuzu koymadan çiçek kendi rengini ve kokusunu asla vermez. Bu size bir püf noktası olarak söylemiş olayım. Şimdi şerbetimiz soğuduktan sonra süzüp servis yapacağız. on on beş dakika kaynatıyoruz arkadaşlar.
Gelincik şerbetimiz soğudu, süzdük arkadaşlar. Burada da yaptığım gelincik iğne oyasıyla sizlere servis yaptım inşallah. Tadı, aroması tamamen kattığımız çikolata nanesinden elde ettik. Tabii ki rengi ve şifası da gelincikten. Gelincik tartışılmaz, şifası çok güçlü olan bir çiçek. İlk baştaki özelliği tabii ki ağrı kesici özelliği olması ve strese çok iyi gelmesi. Bu yüzden şerbet de çok faydalı ve şifalı. Sulandırıp tüketebilirsiniz. Böyle tüketebilirsiniz. Afiyet şifa olsun. Huzurlu günler diliyorum arkadaşlar. Yapımı çok kolay olan gelincik şerbetini sizlere anlatmaya çalıştım. Afiyet şifa olsun. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamız Topraginhuzuru. Bol bereketli, huzurlu günleriniz olsun.